Geçen günkü geldiğimiz yer var ya. Yine oradayız. Bu geçen günkü arkadaş vardı orada. O bizden bir saat önce geldi. Var ya şapkalı olan. Kadına takan. O. O bizden sonra geldi anasını satayım. Üç atışta balık aldı. Üçünde de. <laughs> Biz Emrah'la saat altıdan beri sallıyoruz. Bir tane balık alamadık. Can can. Durum böyle. Geçen geldiğimiz yer var ya, oradayız yine. Balık şimdi tam olarak başlamadı ya. Balık. Hadi sar bakalım bir. Oy maşallah maşallah. Ma Oy inci gibi dizmişsin be oğlum sen ya. Ne yaptın sen ya? İnci gibi adam adam balıkçı ya. Öbür tarafa çek. Balıkların boyu o kadar iri ki full artı full. Bak full artı full. Bak boş iğne yok. Full artı full. Balıkların boyu da tuttuğumuzdan değil ha. Normal istavrit çok iri. Balıklar kovadan düşmeye başladı.